Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün standart I girişinde yaptık. Bugün pancarın gübresini atmaya geldik. Yaprak gübresini. Onun da videosunu çekiyoruz. Şu an babam atıyor, ben çuvalları açıyorum. Çuvalları ayarladıktan sonra da babam arabaya geçecek. Ben motora geçeceğim. Gibi gibi. Şu an hangi aydayız? Mayıs bitti. Haziran'a girmek üzereyiz. Bugün 30 Mayıs veya 31 Mayıs mı artık tam olarak bilmiyorum. Bu ay kaç çekiyor. Şu Çiftçi TV'nin şapkasını da alalım kenara. Pancarın gübre vakti geldi. Nasip olursa bugün günlerden pazar. Yarın pazartesi. Yarın da etkili yağış gösteriyor. Bugün atacağız. Yağarsa da hepsi aynı anda eriyecek. Bunun da bize yüksek oranda faydası olur. Çünkü tohumun veya gübrenin aynı anda çıkması, aynı anda erimesi büyük avantaj sağlar. Sulamadan daha iyi olur. Dönümüne 50 kilogram atıyoruz gübreyi. Bunun 14 kilosu şu gördüğünüz turuncu çuvallar. Bunlar nitrat. Geri kalan 36 kilosu da bu üreler. Üreyi hepiniz biliyorsunuz zaten. Üre ve nitratın arasındaki farksa şu. Nitrat atıldığı anda erimeye başlar. Yani atıldığı anda derken şöyle en ufak bir rutubette aynı gün çalışmaya başlar. Toprağa gerekli olan işte azotunu, mineralini bırakır. Ama üre atıldıktan 20 gün sonra çalışmaya başlar. Onun için karıştırarak atıyoruz. Hani 20 günlük arada pancar ilk bugünden itibaren yağış olduktan sonra, gübre erimeye başladıktan sonra üre çalışasıya kadar nitrat çalışmaya başlayacak. Nitrat çalışacak. Geliştirmeye devam edecek. Daha sonra nitratın ömrü dolduğunda veya dolmak üzereyken üre devreye girecek. Hani 2 ay boyunca tarla hiç gübresiz kalmamış olacak. Sürekli çalışmaya devam etmiş olacak. Biz senelerdir böyle yapıyoruz. İyi de verim alıyoruz açıkçası. <coughs> Allah. Şunları da bir açayım. Holderimiz gübre ince olduğu için 7 torba alıyor. 8. torbayı almıyor. Normalde 8 torba alır. Bilenleriniz biliyor zaten. Ne oldu şimdi? 2, 4'e 1. Bir tane daha açacağız nitrat. Onu da şuraya koyalım. Bu da tamam. Bir de üre açacağız.
Evet beyler. Gübrenin olayı bu. Mümkünse hava durumunu <laughs> takip edip yağmurdan önce atmaya çalışıyoruz. Az önce dediğim gibi gübrenin homojen şekilde tarlanın tamamında aynı anda erimesi demek, tarlanın aynı anda çalışmaya geçmesi demektir. Yağmurlamayla bunu yapabiliyor muyuz? Maalesef istediğimiz şartta olmuyor. Mesela şu an buraya hat kuracak olsak yağmur yağmazsa aşağıya bir hat kuracağız, yukarıya bir hat kuracağız. Kuyu tek, motor tek. Sabah biri çalışacak, öğlen diğeri çalışacak, akşam diğeri çalışacak. Hem iş gücü artıyor. Tabi normal bu gübre suyu şu an pancarın suya ihtiyacı olmadığı için gübre suyu o 8-10 saat verilmiyor, 12 saat verilmiyor. Hani biz 5 saat vermeyi düşünüyoruz. Çünkü pancarın altı bayağı çamur. Yağmurlardan çıktık. Ha, pancarda da öyle bir durum vardır ki şu dönemde Temmuz ayına kadar, öyle söyleyeyim size. Haziran sonu Temmuz ayına kadar pancarın altı çamurken, yani pancar susuzluğu hissetmeden su verirseniz pancar su aramak istemediği için, suya ihtiyaç duymadığı için tabana doğru kök salmaz. Bu da tonajda düşüşe sebep olur. Pancar küt kalır. Yani şu kadar kalır pancar. Dışarı doğru biraz büyür. Kendini geliştirmeye devam eder. Ama bu tonaja çok büyük etki eder. Onun için bu aylarda pancarı biraz susatmak önemli. Tabi pancarı kurutacak kadar, yaprakları yere acayip yapışacak kadar değil. Hani tarla kuruyacak kadar, pancar kendine su arayacak seviyeye gelecek kadar pancarı susatmak biraz önemli. Tabi Ağustos sıcağında da ya pancar kök yapsın dersen pancar hiçbir şey yapmaz. <laughs> Pancar besin üretemediği için su olmayınca, hani fotosentezin şeyi neydi? Fen bilgisi 4. sınıf. Güneş ışığı, klorofil ve su. Bir de karbondioksit. Bunlar olmadan besin üretemez. Besin üretemediği zaman ne olur? Tabi besin dediğimiz şey pancarın kendisi. Şekeri. Üretemediği zaman da tonajdan pek bir şey beklemeyin. Onun için dediğim üzere bu aylarda susatacağız. Ağustos sıcağında da susatmadan sulayacağız ki pancar zora düşmesin, strese girmesin. Ben susuz kaldım le kardeş, ben nereye gideceğim demesin. Gibi gibi gibi. Evet, videolar azaldı, ben de farkındayım. Neden? İş çok, yoruluyoruz. Canım istemiyor. O kadar işin arasında. Onun için videolarımız azalıyor. Şuraları da toplayalım. Evet. Babam gübreyi gene bitirdi, geliyor. Evet beyler, şunları dolduralım. Kaldığımız yerden devam.
Evet beyler, gübre de bitti sayılır. Dediğim gibi diğer tarlada hala çapa devam ediyor. Onun için oraya atmayacağız. Buralara attık. Zaten her yer gübre gördüğünüz gibi. Geçen sene şuraydı pancar yeri. Oranın videosunu çekerken telefonla çekiyorduk. Bu sene kamerayla çekiyoruz. Pancarımız iyi durumda. Hani gereğin olması gerekenden daha gelişmiş halde. Gübresini de verdik. İnşallah daha güzel olur. Biz pancarı erken ektik biraz. Mayıs'tan çok önce ektik. Ne zaman ektik? Ya Nisan'ın ortalarında ektik. 17-18 Nisan'da filan ektik. Pancar bayağı gelişti. Burası yastık başı. Çiğnendiği için sürekli biraz daha zayıf. İlerler daha iyi.
Pancarımız iyi durumda. Şu an bayağı açıldılar. Mesela buralar biraz geç çıktı. Buralar köşe olduğu için. Bir de en son sulanan kesim geç çıktı. Mesela şurada bir komşumuzun tarlası da burası. Burası bizimkinden çok geride gözüküyor. Ama yetişir. Çok da geride de değil. Ama hani bizimkiyle kıyasaya mukayese edildiğinde burada mesela 2, 4, 5, 6, 7 bir de kenardan çıkartmış. 8 yaprak var. Bizimkisi 10-12 yaprakta. Bizimkisi bir tık daha önde gidiyor. Bizim hatta şu tarlanın şu köşesini, ilerideki tarla da bizim. O köşesine kurt girdi. Orayı tekrar ektik. Ektik derken bir avuç tohum aldım geldim. İşte kendim ayağımla elimle. <laughs> Ayağımla kazdım, elimle ektim. Buraya kurt ilacı da attık. Şu an herkes tabanına ilaç atıyor. Biz de tabanına ilaç atmadık bu sene. İşçiyle yaptık. Köyün birçok kesimi tabanına ilaçla yapıyor. Bakalım bakalım burada çıkan eden var mı ya? Az bir yağmur yağdıydı ama. Evet bak gelmeye başlamış. Ektiklerimizden tek tük gelen var. Ama yeterli olur mu olmaz mı? Buraların ara çapasını da çektik. Ara çapasını çekerken, daha doğrusu bu iki yerin ara çapasını çekerken video çekemedim. Çünkü çok ters zamana denk geldi. İlk gün burayı çektiğimiz zaman cuma günüydü. Alelacele burayı çektik. Cuma'ya namaza gittik. Geri geldik. Hemen bitirdik. Hatta başladık. Şurayı dün çektik. Burayı da çekerken kamyonla yem geldi. Hemen hatları değiştirdik. Bu buğdayları suluyoruz hala. Hatları değiştirdik. Alelacele buraya çektik. Yeme gittik derken buralarda video çıkmadı. Bakalım diğer parçadan belki çıkar. O da nasip. Bakalım ne olacak. Beyler evet işler böyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gübrenizi atın. Görüşmek dileğiyle. Eyvallah.